Uzaklardan tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir,
Bir, iki,
iki, üç,
Üç.
dört. Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La.
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı.
Nereye gitti bu Teletabiler?
Hey, Tinkle winkle tinkle winkle tinkle winkle.
A, E. <laughs> Pa pa pam pa pa pam pam pa pam pa pa pam pa pa pam pam pa pam.
Oh. La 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 la. Faydı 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 po. Oh,
Merhaba.
Tabi tostunun zamanı gelmişti.
Aa,
Aa, Yaşasın tabii tostu.
<laughs> Tabii tostu. <laughs>
Tabii tostu.
Bir.
İki.
Tost. Üç. Evet. Aa, dört. Yaşasın tabii tostu, tabii tostu. Ay.
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Po.
Aa. Aa.
Aa, şuraya bak.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Hı. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Baba, baba hadi gidelim. Hadi babacığım gidelim.
<laughs> Dur bakalım, daha işimiz var.
Baba, baba. Ya işimiz var, işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa, çekiç. Çekici alalım, çakalım. Çakalım, çakalım, çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi.
Pekala Ned, hazır mısın?
Hazır değilim baba, hazır değilim baba. Tamam, tamam hazırım baba. Tamam, tamam hazırım baba.
Şunu takabilir misin?
Takıyorum baba. Bak taktım.
Pompalayabilir misin?
Hı hı, pompalarım. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı.
Hadi.
Oo. <laughs>
Hadi. Hadi devam et.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs>
Bak bakalım lastik şişmiş mi?
Evet.
Sertleşmiş mi?
Evet.
Şimdi bisikleti ters çevireceğiz.
Evet.
Yardım eder misin? Hadi.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çevirelim, çevirelim.
Tamam mı? Kaldıralım öyleyse.
Tamam baba. Bisiklet hazır. Hazır.
Tekerlek orada olacak.
Açalım, açalım, açalım.
Buldun mu?
Evet, burada. Tekerlek burada. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bayrak, bayrak, bayrak.
Pekala, hazır mısın?
Hazır değilim. Hadi baba, hadi baba. Hadi baba, hadi baba.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Baba binemiyorum. Baba binemiyorum. Ah, ah, ah. Tamam bindim baba. Tamam bindim baba. Yaşasın bindim bindim.
Tamam oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz.
In yapacağız. Hoşça kal.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Aa, bir daha, bir daha.
Aa. Evet, bir daha, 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 bir daha.
Merhaba.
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 Merhaba, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Hı. Merhaba. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Baba, baba hadi gidelim. Hadi babacığım gidelim. Baba, baba.
<laughs> Dur bakalım, daha işimiz var.
Ya işimiz var işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa çekiç. Çekici alalım çakalım. Çakalım çakalım çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi.
Pekala Ned, hazır mısın?
Hazır değilim baba, hazır değilim baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam tamam hazırım baba.
Şunu takabilir misin?
Takıyorum baba. Bak taktım.
Pompalayabilir misin?
Hı hı, pompalarım. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Oo.
Hadi.
<laughs>
Hadi. Hadi devam et.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs>
Bak bakalım lastik şişmiş mi?
Evet.
Sertleşmiş mi?
Evet.
Şimdi bisikleti ters çevireceğiz.
Evet.
Yardım eder misin? Hadi.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çevirelim, çevirelim.
Tamam mı? Kaldıralım öyleyse.
Tamam baba. Bisiklet hazır. Hazır.
Tekerlek orada olacaktı.
Açalım. Açalım. Açalım.
Buldun mu?
Evet burada. Tekerlek burada. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bayrak, bayrak, bayrak.
Pekala, hazır mısın?
Hazır değilim. Hadi baba, hadi baba. Hadi baba, hadi baba.
Hadi gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Baba binemiyorum. Baba binemiyorum. Ah, ah, ah. Tamam bindim baba. Tamam bindim baba. Yaşasın bindim bindim.
Tamam, oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz.
In yapacağız.
Günlerden bir gün Teletabi diyarında bir şey çıktı ortaya.
Faydi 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 po. Faydi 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 po. Faydi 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 po. Oh. Merhaba. Bu da ne böyle?
Bu bir bayraktı.
Oo, bir bayrak. Bir bayrak.
Po bayrağı sallamaya karar verdi.
Oo.
Bir, iki, üç. <laughs> Bir bayrak. Bu bir bayrak.
Po bayrağı kaldırdı ve sallamaya başladı.
Bu bir bayrak. Bayrak, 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 bayrak. Bayrak, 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 bayrak.
Winkle, tinkle, winkle, tinkle, winkle, tinky winky. Merhaba. <laughs>
Bayrak, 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 bayrak. Bayrak, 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 bayrak.
Aa, bu da ne? Aa, bu da ne böyle? Po. Po. Merhaba Po.
Merhaba Tinky Winky.
<laughs> O ne?
Efendim?
O ne dedim?
Oh, bir bayrak, bayrak.
Aa, bir bayrak. <laughs> Bir bayrak.
Bayrak, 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 bayrak.
Bayrak.
Bayrak, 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 bayrak. Bayrak, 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 bayrak.
Po ve Tinky Winky ellerinde bayrakla tepeden aşağı indiler.
Tepeden aşağı.
Tepeden aşağı. Bayrak, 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 bayrak.
Po ve Tinky bayraklarıyla ağaçların arasından geçtiler.
Ağaçların arasından.
Ağaçların arasından.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba. Bak.
Aa.
Ay.
Po ve Tinky Winky bayraklarıyla Dipsy ve Lala'nın yanından geçtiler.
Dipsy ile Lala'nın yanından.
Dipsy ile Lala'nın yanından.
Bu bir bayrak.
Bir bayrak.
Bu bir bayrak.
Bu bir bayrak. <laughs> Bir bayrak.
Bayrak.
Po ve Tinky Winky bayrakla eve doğru yürüdüler.
Eve doğru.
Eve doğru. Ay.
Ay. Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah.
Hay Allah.
<laughs>
Bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Bayrak, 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 bayrak. Bayrak, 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 bayrak.
Dipsy ile Lala, Po ile Tinky Winky'nin nereye gittiğini bilmiyorlardı.
Tinky Winky ile Po nereye gittiler?
Tinky Winky ile Po nereye gittiler?
Tinky Winky ile Po nereye gittiler?
Tinky Winky ile Po nereye gittiler? Aa. Tinky Winky ile Po nereye gittiler?
Tinky Winky ile Po nereye gittiler?
Bak.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Bu bir bayrak.
Merhaba.
Merhaba Dipsy. Merhaba Lala.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Sarılın sıkı sıkı.
Sarılın sıkı sıkı.
Bakın, bakın.
Bu bir bayrak.
Bayrak. Bayrak.
Bayrak, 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 bayrak.
Bayrak. Bayrak.
Ama bayrak birden kayboluverdi.
Gitti.
Gitti.
Ay.
Aa.
Aa!
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Ay, olamaz.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Bö.
Hayır.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı Teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.